Malatya Vuslat TV ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz 26 Aralık Cuma gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Türkiye'nin en gözde, en pahalı, en nazlı yarış atlarını telef ettiler. Nasıl olduğu netleşmeyen biçimde Sultan Suyu harasında yetiştirilen milyonluk atlar arabaların altında parçalandılar.
Haraç 3, 5 milyon 600 bin lira. Haraç sattı. 5 milyon 600 bin lira. 27 numaralı iştirakçı.
Hepsi birbirinden nazlıydı. Hepsi birbirinden pahalı ve kıymetliydi. Onlarca insan bu atlara baksın diye maaş alıyor. Türkiye'nin en gözde devlet çiftliği Akçadağ Sultan Suyu'nda milyonluk atlar peş peşe verip kaçtılar. Gecenin zifiri karanlığında kuzey çevre yolunda böyle ölüme gittiler.
Atlar burada geziyor. Kuzey çevre yolunda. Çektim.
Sultan Suyu Tarım İşletmesi'nden kaçan yarış taylarının karayoluna çıkması sonucu 8 tay telef olurken kayıp taylar bölgeye dağıldılar. Kuzey çevre yolunda hızlı giden araçların altında bu gözde ve güzide taylar paramparça oldular. Yaşananların ardından kamuoyunda çeşitli spekülasyonlar ve ciddi iddialar gündeme geldi. İddialara göre taylar öğle saatlerinde padok alanına çıkarıldı. Ancak akşam saatlerinde tekrar tavlaya alınmaları gerekirken padokta unutuldu. Güvenlik önlemlerinin yetersiz olduğu öne sürülen padoktan kaçan tayların haraya yakın bir noktadaki karayoluna çıktığı iddia edildi.
Burada dağılmış işte, araba çarpınca diğerleri dağılıyor. Yok abi yok, bir tane, üç tane, yani üçüne çarpıyor, biri bariyerde at.
Karayoluna çıkan taylara seyir halindeki araçların çarptığı ve kazaların bu şekilde meydana geldiği öne sürülürken olayın ardından bölge adeta can pazarına döndü. Telef olan atlar yürekleri dağlarken karayolu kan yoluna döndü.
Kanal boyundaki şey daha iyi olur.
En pis yerde kırmış kanalı.
Bunlar koşu tayı mı abi?
Ne abi?
Değil mi? Arap tayı.
Hepsi.
Ayağı gitmiş ya. Al ya bunlar satışa.
Abi 10 buçuğa gitti bir tanesi.
Sen şey sahibi.
Tigem, ha Tigem ben.
Tamam.
Tigem çay.
Personelim abi.
Olay basit bir ihmal mi, zincirleme bir sorumsuzluk mu sorularını da beraberinde getirdi. Hayvanların can güvenliğinden sorumlu olan yetkililerin padok ve tavla düzenine ilişkin gerekli kontrolleri yapıp yapmadıysa tartışma konusu oldu. Zararın 100 milyon TL olduğu konuşuluyor. Yetkililerden olayla ilgili henüz net bir açıklama yapılmazken iddiaların araştırılması ve sorumluların ortaya çıkarılması bekleniyor. Kamuoyuysa hayvanların ölümüne neden olan sürecin tüm yönleriyle aydınlatılmasını istiyor.
Halatı ver, halatı. Halat ver halat.
Ayrıca TİGEM Genel Müdürü Hasan Gezginç apar topar Malatya'ya geldi. Sultansuyu Tarım İşletmelerinde bazı üst düzey görevlilerin hemen emeklilik dilekçesi verdiği de iddia ediliyor. Bu olay adeta Türkiye'yi sarstı. Olayın detayları, kamera görüntüleri, savcılık ve kurum soruşturmaları bekleniyor.
Şu arabayı durdur abi. Atlar burada geziyor. Bugün çevre yolunda. Çektim abi.
Şehre yön vermek, sivil toplumla yerel yönetim arasında köprü olmak, toplumun dinamiklerini harekete geçirmek amacıyla kurulan Kent Konseyi kongreye gitti.
Alınan kararlar çerçevesinde bu ilkelere dikkat edilerek olması hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Oy birliği görüyorum. Kabul edilmiştir. Çok teşekkür ederim.
Malatya Kent Konseyi 11. Olağan Genel Kurul toplantısı gerçekleşti. Olağan Genel Kurul toplantısında Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin yatırım hizmetleri, Eski Şire Pazarı'nın rezerv alanı kapsamına alınması, sanayi ve Yeni Çarşı Merkezi tabelalarına standart getirilmesi gündem maddeleri görüşüldü.
Ve Kent Estetik Kurulu'nda alınan kararlar.
Malatya Büyükşehir Belediyesi Nikah Sarayı'nda düzenlenen programa Malatya Valisi Seddar Yavuz, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, Malatya Kent Konseyi Genel Sekreteri Hasan Batar, üniversite temsilcileri, kurum temsilcileri, dernek, oda, vakıf ve sendika başkanları, siyasi parti temsilcileri ve mahalle muhtarları katıldı.
Tüm dünya belki bir kez daha.
Kurula katılan Malatya Valisi Seddar Yavuz, 6 Şubat depremlerinin ardından Malatya'da yürütülen çalışmaların güçlü bir birlik ve koordinasyon içerisinde sürdürüldüğünü ifade etti.
6 Şubat depreminden sonra hepimizin bir araya gelmesi, birlik, beraberlik, kardeşlik ve bir ekip ruhuyla çalışması gerekiyordu. 104 bin konut ve iş yerini yapabilen, bunun yaklaşık 80 bininde cumartesi günü itibariyle teslim eden ve 1200 lokasyonda 15.750 kırsal konut yapabilen, şehrin merkezinde yaklaşık 400 hektarda 39 bin bağımsız bölüm yapabilen ve bunları yaparken de hiç kimseden bir kuruş almadan bunları yapabilen, halen 11 bine yakın insana kira yardımı yapmaya devam eden bir organizasyonu bizim ya bir övünelim arkadaşlar ya, tamam mı? Kendimizi kutsayalım ya. Tamam mı? Sokaktaki Ahmet abinin kendini kutsasın ya. Tamam mı? Desin ki ya biz büyük bir milletin evladıyız ya, biz büyük bir iş başarıyoruz. Bu öylesine lafla anlatılacak bir şey değil. Biz 104 bin rakamını 104 gibi okumaya başladık arkadaşlar ya.
Vali Seddar Yavuz, konteyner kentleri boşaltacağız, kimse duygu sömürüsü yapmasın dedi. Ev çok, kiralık ev var, insanlar çıkmak istemiyor dedi.
Artık bizim önümüze bir bakmamız gerekiyor. İkinci husus, konteyner kentler. Lütfen bunu istismar ettirmeyin. Rica ediyorum sizden. Şimdi ama konteyner kent sayısını azaltacağız. Bak buradan söylüyorum. Hala kamu görevlilerinden çıkmak istemeyen, direnenler var. Evlatlarımızı göz göre göre zehirleyen zehir taciriyle mücadelemiz kararlılıkla devam.
Milli İstihbarat Teşkilatı ile Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ortak operasyonunda DAEŞ'li terörist İbrahim Burtakuçin Malatya'da yakalanırken çok sayıda dijital materyal ve yasaklı yayına el konuldu. DAEŞ terör örgütüne katılma arayışında olan terörist İbrahim Burtakuçin, örgüt adına faaliyet yürüttüğü ve yılbaşında Türkiye'de eylem ve saldırı hazırlığında olduğu tespit edildi. Malatya'da yakalanan DAEŞ'li teröristin yurt içi ve yurt dışında çok sayıda DAEŞ sempatizanıyla irtibat halinde olduğu da belirlendi. MİT'in çalışmaları sonucunda teröristin güncel konumu tespit edildi. Operasyonla İbrahim Burtakuçin Malatya'da yakalanarak gözaltına alınırken şahsa ait dijital materyallerle ikametinde bulunan yasaklı yayınlara el konuldu. Operasyonun muhtemelen bir saldırının önlenmesi açısından kritik bir güvenlik başarısı olduğu değerlendirilirken terörle mücadele kapsamında yürütülen çalışmaların kararlılıkla sürdürüldüğü bildirildi.
Yılbaşına günler kala sahte alkol üreticileri atağa geçince emniyette taarruza geçiyor. Binlerce litre sahte içecek ele geçiriliyor.
Son bir haftada 81 ilde jandarma ve emniyet birimlerince sahte ve kaçak alkollü içki üretimi ve ticaretine yönelik düzenlenen operasyonlarda 91.384 litre alkollü içki ele geçirildi. 171 şüpheli hakkında adli işlem yapıldı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sahte ve kaçak alkollü içkiyle mücadele kapsamında ülke genelinde yürütülen operasyonlara ilişkin açıklamalarda bulundu. Bakan Yerlikaya, jandarma ve emniyet birimlerince son bir haftada operasyonlar düzenlendiğini belirtti. 81 ilde eş zamanlı gerçekleştirilen operasyonlar kapsamında toplam 91.384 litre sahte ve kaçak alkollü içki ele geçirilirken 171 şüpheli hakkında adli işlem yapıldı. Ele geçirilen ürünlerle sahte ve kaçak alkol üretimi yoluyla vatandaşların can ve sağlık güvenliğinin tehdit edilmesinin önüne geçildiğini vurguladı. Cumhuriyet Başsavcılıklarıyla Jandarma Genel Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü Kom Başkanlığı koordinesinde yürütülen çalışmalar çerçevesinde İl Jandarma Komutanlıkları ve İl Emniyet Müdürlüklerinin sahada etkin görev aldığı belirtildi. Yerlikaya, biz gereğini yapalım mesajıyla kararlılık vurgusu yaparken sahte alkol üretimi ve ticaretine yönelik mücadelenin 81 ilde aralıksız sürdürüldüğünü ifade etti. Vatandaşlara şüpheli durumları 112 acil çağrı merkezine bildirmeleri çağrısında bulunuldu.
Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı meslek kursiyerlerinin ürettiği eserler görücüye çıktı. Serginin açılışını Başkan Sami Er yaptı.
Malatya Büyükşehir Belediyesi Sanat Merkezi, usta öğreticileri ve öğrencileri tarafından hasat temalı yıl sonu sergisi açıldı. Malatya Park Fuaye alanında 35 farklı branşta 54 usta eğitici ile 4924 öğrencinin kurslarda eğitim gördüğü MABESEM'in yıl sonu sergisinin açılışını Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er yaptı.
Kesmeye davet ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Tekrar
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, Büyükşehir Belediyesi olarak kültürel ve sanatsal faaliyetlere büyük önem verdiklerini ifade ederek kültürel ve sanatsal kurs ve etkinliklerin artarak yapılacağını söyledi.
Burada sizlerin aylarca emek verdiği eserlerinizi sergiliyorsunuz. Bu sergide herkesin gerçek sanatlı hünerlerinizi göreceğiz inşallah hep beraber. Önümüzdeki süreç içerisinde inşallah bu tür etkinlikleri, bu tür kurslarımızı biz daha da arttırarak serginin hepimize, Malatya'mıza da hayırlı olmasını diliyorum.
Başkan Er, konuşmasının ardından beraberindeki misafirlerle birlikte açılışını gerçekleştirdiği sergide bulunan eserleri tek tek gezdi.
Sergide ahşap boyama, ahşap oyma, ahşap yakma, İznik çini, sepet örme, grafik tasarım, seramik, yağlı boya resim, ebru, özgün baskı kara kalem resim, mum yapımı, bağlama yapımı, hüsnü hat, tezhip, tesbih, kağıt rölyef, çocuk resim, özel gereksinimli çocuk resim, kaligrafi ve kil şekillendirme gibi 35 atölyede öğretmen ve öğrencilerin eserleri sergileniyor. Küratörlüğünü Arif Toprak'ın yaptığı sergi 27 Aralık Cumartesi gününe kadar açık kalacak.
Şehre yön vermek, sivil toplumla yerel yönetim arasında köprü olmak, toplumun dinamiklerini harekete geçirmek amacıyla kurulan Kent Konseyi kongreye gitti.
Alınan kararlar çerçevesinde bu ilkelere dikkat edilerek olması hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliği görüyorum. Kabul edilmiştir. Çok teşekkür ederim.
Malatya Kent Konseyi 11. Olağan Genel Kurul toplantısı gerçekleşti. Olağan Genel Kurul toplantısında Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin yatırım hizmetleri, Eski Şire Pazarı'nın rezerv alanı kapsamına alınması, sanayi ve Yeni Çarşı Merkezi tabelalarına standart getirilmesi gündem maddeleri görüşüldü.
Ve Kent Estetik Kurulu'nda alınan kararlar.
Malatya Büyükşehir Belediyesi Nikah Sarayı'nda düzenlenen programa Malatya Valisi Seddar Yavuz, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Yar, Malatya Kent Konseyi Genel Sekreteri Hasan Batar, üniversite temsilcileri, kurum temsilcileri, dernek, oda, vakıf ve sendika başkanları, siyasi parti temsilcileri ve mahalle muhtarları katıldı.
Tüm dünya belki bir kez
Kurula katılan Malatya Valisi Seddar Yavuz, 6 Şubat depremlerinin ardından Malatya'da yürütülen çalışmaların güçlü bir birlik ve koordinasyon içerisinde sürdürüldüğünü ifade etti.
6 Şubat depreminden sonra hepimizin bir araya gelmesi, birlik, beraberlik, kardeşlik ve bir ekip ruhuyla çalışması gerekiyordu. 104 bin konut ve iş yerini yapabilen, bunun yaklaşık 80 bini de cumartesi günü itibariyle teslim eden ve 1200 lokasyonda 15.750 kırsal konut yapabilen, şehrin merkezinde yaklaşık 400 hektarda 39 bin bağımsız bölüm yapabilen ve bunları yaparken de hiç kimseden bir kuruş almadan bunları yapabilen, halen 11 bine yakın insana kira yardımı yapmaya devam eden bir organizasyonu bizim ya bir övünelim arkadaşlar ya, tamam mı? Kendimizi kutsayalım ya. Tamam mı? Sokaktaki Ahmet abinin kendini kutsasın ya. Tamam Desin ki ya biz büyük bir milletin evladıyız ya, biz büyük bir iş başarıyoruz. Bu öylesine lafla anlatılacak bir şey değil. Biz 104 bin rakamını 104 gibi okumaya başladık arkadaşlar ya.
Vali Seddar Yavuz, konteyner kentleri boşaltacağız, kimse duygu sömürüsü yapmasın dedi. Ev çok, kiralık ev var, insanlar çıkmak istemiyor dedi.
Artık bizim önümüze bir bakmamız gerekiyor. İkinci husus, konteyner kentler. Lütfen bunu istismar ettirmeyin. Rica ediyorum sizden. Şimdi ama konteyner kent sayısını azaltacağız. Bak buradan söylüyorum. Hala kamu görevlilerinden çıkmak istemeyen, direnenler var. Evlatlarımızı göz göre göre zehirleyen zehir taciriyle mücadelemiz kararlılıkla devam.
Evet, takvimlerimiz 26 Aralık Cuma gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık. Yarın hafta sonu ana haber bültenimizde huzurlarınızda olacağız. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.